Önemli bir isim. AK Parti'ye geçti, Ankara Milletvekili.
Hı hı.
Gezi tutuklularını ziyaret etti. Sizin bu konuya dair yaklaşımınız, bakışınız, yorumunuz nedir?
Bakın ilk kez açıklıyorum. Evvelsi gün ben Tuğrul Bey'e telefon ettim. Çünkü baktım yine birisi Tuğrul Bey'e küfretmiş. Bir partinin genel sekreteri. Açıklama yapmış. Ben 2 yaşından beri Tuğrul Bey'i tanıyorum. Aynı okulda okuduk. Babalarımız arkadaştı. Tuğrul Bey de benim siyasette, yani MHP'de çok kısa zaman birlikte olduk. Ama benim dostum.
Ben de Tuğrul Bey'i çok sever, çok sayarım.
Ama dedim ki Tuğrul Bey, sizin yaptığınızı yapmam. Ama siz yapıyorsanız bir gerekçenizin olduğu ve bu gerekçenin bir gün meydana çıkacağıdır. Ve bu gerekçe de Türkiye'nin aleyhine değildir. Evet, ben gitmezdim. Benim de gitmeme gerekçem var. Bildiklerim var. Benim bildiklerimi Tuğrul Bey'in de bildiğini düşünüyorum.